Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler yerle yeksan tabii ki. Çok kötüyüz, hayat iğrenç, yaşamak için hiçbir sebep yok. Ama hayat devam ediyor. Böyle de destekleyici bir giriş yapmak istedim psikolojinize. Ama psikolog gibi konuşmak istemem. Aman beni yanlış anlamayın. Çünkü psikolog Buse Aydın sağlık alanında faaliyet gösterecek yetkisi olmamasına rağmen cinsel terapist şeklinde kendini tanıttığı gerekçesiyle beş yüz elli bin elli dokuz lira para cezasına çarptırıldı. Bu elli dokuz lira neye göre belirleniyor gerçekten? Bununla alakalı bilgisi olan yazarsa çok sevinirim. Çünkü bütün bu para cezalarında sürekli orada bir küsurat oluyor. Aralarında kırışıyorlar mı ne yapıyorlarsa. Neyse, bunlar tabii ki şaka. Günümüz kurunda on yedi bin dolardan fazla bir para yapıyor. Gerçekten iyi bir miktar. Bazı insanlar bu duruma sevinmiş. Sürekli her yerde gördüğünden ve sinir olduğundan bahsetmişler bu kadına. Devlet yine yanına değil yarına bırakmış. Pardon, tam tersiydi. Biliyorsunuz ülkede inanılmaz olaylar yaşanıyor. Hatta öyle olaylar yaşanıyor ki bu süreçte bazılarına değinemiyorum bile. Çünkü artık yüreğimiz kaldırmıyor. Ama Buse Aydın tabii ki bu konuda da önemli. Devletimizin bu konuda bir aksiyon alması bizi çok memnun etti. Kendisi durumu şöyle açıklıyor. Yazı birazcık uzun, geçe geçe okuyacağım. Merhabalar, öncelikle psikolog olmamla ilgili bir problem yok diyor. Bildiğiniz gibi ben hep cinsel terapist olarak başlıyordum videolara, ancak cinsel terapist diye bir ünvan olmadığı için bunu ben de bilmiyordum. Cinsel danışman demem gerekiyormuş. Birinci ceza nedeni bu. Evet, arada nasıl bir fark var? Tabii terapist biraz daha böyle işin bilgili kısmı oluyor galiba. Daha böyle yetkili bir abiye benziyorsun gibi. Diğeri daha çok danışman. Hani çok bir yetkisi yok ama bu abiye de bir sorabilirsin gibi bir şey olabilir. Devamı şöyle. Bir takım hastalık olarak kabul edilen şeyleri hekimlik konusuna girdiği için bilgi vermemesi gerekiyormuş ama bu konular hakkında da konuşmuş. Dolayısıyla da videoları kaldırmış. Bu videolardan pek çok kişinin yararlandığını söylüyor ve Türkiye'de hiçbir başarının cezasız kalmadığından bahsediyor. Problem olmadığını söylüyor. Ünvanı değiştirmiş. Hepinize iyi geceler diliyorum falan filan. beş yüz elli bin lirayı ne zaman ödeyecek bilmiyoruz. Tabii şaka maka geçmiş olsun ama ben bu haberi ilk gördüğümde direkt şunu sorguladım. Ulan bu cinci hocalar, yani neredeyse randevu alıp gidebiliyorsun. Bugün azıcık bir araştırmayla cinci hoca gibi şeyleri çok rahat bulabiliyorsunuz. Bunlara niçin bir ceza gelmiyor ya da geliyor bizim haberimiz mi yok? İlle de birine ceza gelmesi için Twitter'da popüler olması mı lazım? Bunların sorgulanması gerekiyor gerçekten. Çünkü beş yüz elli bin lira harbiden ciddi bir miktar. Bazı insanlar buna hemen kazanacağından falan bahsetmiş. Yok işte siz bir psikoloğun seansını biliyor musunuz falan demiş ama bazı arkadaşlar on yedi bin doların nasıl bir para olduğunu tahayyül edemiyor galiba. Sosyal medya fenomeni olunca direkt zengin olmuyorsun. Ceza peki doğru olabilir mi? Evet. Normalde biliyorsunuz pek çok şeyi ifade özgürlüğü olarak tanımlıyorum ve bence bu kadının söyledikleri de ifade özgürlüğü olarak tanımlanabilir. Çünkü kadın sana gidip bunu yapacaksın falan demiyor. Türlü tavsiyelerde bulunuyor ki bugün Google'a girdiğinizde bile bir sürü doğruluğu teyit edilmemiş ya da doktorlar tarafından yazıldığı belli olmayan pek çok makale görebilirsiniz. Atıyorum başınızı vuruyorsunuz. Google'a göre üç saat ömrünüz kalmış gibi çıkıyor.
Oysa bunu bir hekime danışmanız gerekiyor. Ama Türkiye'de böyle bir kural var. Şarlatanlığı önlemek amacıyla anladığım kadarıyla. E uygulandığını görmek tabii ki sevindirici. En azından yasalara uyan bir devletimiz var gibi düşünüyorsunuz. Ama az önce bahsettiğim gibi madem bu olay şarlatanlığı önlemeye çalışan bir kural, o zaman bu cinci hocalara karşı niye geçmiyor? Bu bir inanış olarak değerlendirildiği için falan mı? Eğer böyleyse bence çok saçma. Cinci hocaların da tamamıyla ortadan kaldırılması gerekiyor. Çünkü bu adamlar böyle dolaylı yoldan falan değil, direkt olarak buradan gelir elde ediyorlar. Hatta sosyal medyada falan bile cinci hocalar vardır yani. O konulara çok hakim değilim ama seküler hurafecilik diye bir şey var. Adamın mesela bu konuyla alakalı hiçbir bilimsel verisi yok ya da hiçbir şekilde klinik olarak kanıtlanmış bir örnek yok. Ama mesela beliniz ağrıyor, belinizi nasıl düzelteceğiniz konusunda seküler hurafeci çıkıp diyor ki kardeşim, pardon onlar kardeşim falan diye hitap etmezler.
Belinizdeki negatif enerjiyi doğaya doğru pozitife çevirmek için onu vermeniz gerekiyor evrene.
Belki biraz daha kibar konuşuyor olabilirler. Bu da benim seküler hurafeci taklidimdi. E şimdi mesela bu tipleri de o skalada değerlendirecek miyiz? Cinci hocaya gidiyorsun, abi belim çok ağrıyor falan. Cin mi kaçtı içime? Adam diyor ki yumurtanın sarısıyla beyazını ayırıyorsun kardeşim. Beyaz kısmını komple beline yediriyorsun. E seans başı işte bin lira falan. O cinler var ya, kokudan direkt oradan kaçarlar. Bu arada bunlar tavsiye değildir. Buradan da başımıza bela almayalım. E şimdi bu herif de random, büyük ihtimalle sokakta gördüğümüz bir adam. Terapistlikle, profesyonellikle uzaktan yakından alakası yok ama seansı bilmem kaç bin liralardan buna inanıp giden insanlar var. Mesele tüketiciyi korumaksa bu konuyla alakalı. E tüketiciyi böyle de korumamız gerekiyor. Hani ben Buse Aydın'ın yaptığı doğru bir şeydir falan demiyorum. Sadece şunu sorguluyorum. Türkiye'de bunu yapan daha bir sürü insan var. İlle de bu adamların Twitter'da popüler olması mı lazım ki ceza verilsin? Mesele bu. Evet, yani benim genel olarak sormak istediklerim ve anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir Sri Lanka vlogu yayınladık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Şu anda ekranda çıkmıştır. Ona da bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.